Selamlar bisiklet dostları. Bugün kameraman Bora ve ben toplandık. Dedik ki bu güzel havayı değerlendirelim. Cumartesi 21 Mart. Gördüğünüz gibi hızlı bir açılış yaptık. Yokuş tırmanıyoruz. Hatta birazdan en dik yokuşlardan biri geliyor. Neyse biz bunu bir vlog şeklinde çekeceğiz. Telefonun kamerasından çekiyoruz. Aksiyon kamerası falan bozulmuş. Bayağıdır video atmıyorum biliyorsunuz. Neyse böyle vlog tadında olacak. Doğanın içinde. Biliyorsunuz bu aralar virüs de hakim. Virüs hakkında da biraz konuşacağız. Düşüncelerimizi belirteceğiz. Umarım beğenirsiniz. Bora ne yapıyorsun abi? <laughs> Adam kameraya bakmadan beni çekiyor. Umarım beğenirsiniz. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman biz bu yokuş çıkalım. Hızlı bir açılış yaptık. Şimdi de hemen ciddi yokuşların başlamadığı yerde bir duralım. Soluklanalım dedik. Zaten kondisyonlarımız da çok düşük. Bora'nın da benim de. Bu arada Bora'yı hiç gösteremedim. Bora ver, ben de seni göstereyim. Kendisine benimle geldiği için teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bu arada üzerimizdeki formaların aynı olmasının sebebi de onu da yukarıda konuşuruz. Şu an yokuş çıkarken çok konuşamıyoruz. Umarım çekmişimdir. Evet, umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi güzel olacak bakalım ya. Bora, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Kondisyonsuzluk yordu.
Evet, kondisyonsuz, uzun zamandır çıkmıyoruz. Yok virüstür, yok işte benim sınavım falan.
Okuldur falan.
Okul falan. Kış ayları zaten malum.
Çıksak da hani video çekebilecek kadar şeyimiz olmuyor.
Evet.
Antrenmanımıza geri geliyoruz eve.
Yani mesela benim aksiyon kameram bozuk şu anda. Nedenini bilmiyorum, onu düzeltmeye çalışacağım. Konuşacak çok şey var. Bayağıdır görüşmüyoruz ya. Mümkün olduğunca çekeceğiz yolda bakalım.
Gerçi canlı yayınlarımıza katılanlar bence şeyler kamera düzgün tut. Gerçi canlı yayınlarımıza katılanlar hani böyle sohbetleri falan duyuyor oluyor ama yani böyle videolarda daha çok.
Yani evet. Aynen öyle. Evet, çok uzattık ya. Daha yukarıda konuşacağımız bir sürü şey var. Bir önce çıkalım. Hadi görüşürüz o zaman.
Kaç tane araç geliyor? Bas! <laughs> Oğlum bu yol niye böyle?
Ah! Yandı bacaklar! Bir yandan da gitmem lazım. <laughs> Korona korona diyorlar. Topluluğa çıkmayın diyorlar. El alem tatil oldu diye. Neye geliyorlar? Gerçi biz de bisiklete çıkıyoruz oraya.
Sürekli evde durmak da tehlikeli ki.
Yani tabii canım.
Ne kadar havalanırsan da aynı hava yani.
Evet doğru.
Psikolojik açıdan özellikle.
Psikolojik açıdan çok kötü zaten biz. Böyle kamera döner mi? Döner.
Evet, ne söyleyeceğimi unuttum. Evet, şimdi malumunuz koronavirüs. Ben de bunun hakkında bir şeyler söyleyeyim dedim ama hani böyle klasik ellerinizi yıkayın, ne bileyim, havalandırın falan değil. Yani bunları sürekli duyuyorsunuz zaten. Bunlar zaten olması gereken şeyler. Zincir kırana geldik bu arada. Bizim için önemli olan denildiği gibi bol bol temizlik, havalandırma ve aramızdakilerle 1,5 metre mesafe. <laughs> Bunlar çok önemli. Virüsten korunmak için bağışıklık sistemini güçlü tutmak.
Ve bu.
Ha evet. <laughs> Bir de şu dezenfektanımızı da aldık, öyle çıktık. Dediğim gibi bağışıklık sistemini güçlü tutmak çok önemli. Bunun için de haftada 3 gün 4 gün spor yapın diyemeyiz tabii ki ama en azından haftada bir bu şekilde böyle sosyalliğin az olduğu, hani mesela arkadaşınızla çıkarsınız, aranızda mesafe olur veya ne bileyim evde spor yapabilirsiniz. Bunlar bağışıklık sistemini çok güçlü tutar. Aynı zamanda dengeli de beslenmemiz gerekiyor. Bu zorlu süreçte, okulların dahi kapatıldığı bu zorlu süreçte ki
Türkiye'de bile okullar kapatılıyorsa
Türkiye'de bile aynen okullar kapatıldığına göre bayağı ciddi bir olay.
olay ciddi.
Nihayetinde uzun lafın kısası sağlığımıza dikkat edeceğiz. Sosyallikten kaçınacağız. Bol bol temizlik ve mümkün olduğunca bağışıklık sistemini güçlü tutmak adına spor. Biz de çok ciddiye alıyoruz. Kendi aramızdaki mesafeyi bile koruyoruz. Siz de bunlara dikkat ederseniz bugünleri çok basit bir şekilde atlatacağız umarım. Daha fazla kayıp yaşamadan. En kısa zamanda bütün ülkenin sağlığına kavuşması dileklerimizle. Şimdi <laughs> bizi buranın en zor yokuşu bekliyor. Evet, kondisyonumuz da çok fazla yok, bakalım.
Adı zincir kıran yani zaten.
Zincir, yayında bahsetmiştim bu arada, ufak bir bahsedeyim. Buranın zincir kıran olmasının ismi <laughs> adı üstünde zincir kırması. Burası aynen öyle.
Dişler dayanmıyor yoksa yani.
Bisikletçilerin genel olarak sevdiği bir rota. Zinciri kırılan birçok tanıdığımız olmuş. Anlatılanlara göre biz görmedik ama ben zincirim kırıldı sanmıştım. <laughs> Neyse bakalım, umarım zincir kırılmaz. <laughs> Hadi görüşürüz o zaman yukarıda.
Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz yokuş da burası. Şu an kameranın açısından dolayı eğim çok belli değildir ama bayağı eğimli bir rota. Şimdi Doğaç'ı önden çekmek için yukarı çıkacağım. O yüzden galiba kamerayı kapatmam gerekiyor. <laughs> Videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> O nefes verişteki <laughs> çaresizlik.
Hadi devam ki hadi. Hadi devam ki.
Bu arada biz normalde ve duraksayarak çıkmıyoruz ama hani güzel çekimler yapabilmek için yok be, yine durmayız kondisyonsuzluktan bence.
Ha, yorulmuyoruz. Hem çekim hem kondisyonsuzluk.
Hani video olmasa. Yani arkadaşlar sizin için çok konuşuyoruz o yüzden. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın ki bilinelim, bilinelim, gelişelim. Daha büyük bir izleyici kitlemiz olsun ve daha çok eğlenelim. Değil mi Bora? Araba geliyor. Devam ki.
Ama çok araba geçti be.
Evet arkadaşlar, bu arada bugünkü videomuzun sponsoru tüm masrafları bekle, Navigasyon Atalay tarafından.
Hangi masraflar? Aa!
<laughs>
Ölüyorduk.
Navigasyon Atalay tarafından ödenmektedir.
Navigasyon Atalay.
Evet, Navigasyon Atalay geldi. Navigasyon Atalay. Evet, sponsorumuz hakkında ne düşünüyorsunuz Doğaç ULUDAĞ?
Rengarenk gökkuşağı gibi.
<laughs> Hızlı ve arabacı. Artık arabacı oldu. Abi yollar çok iyi ya. İlk defa geliyormuşum gibi yapıyorum ya bir de.
İlk defa çekiyoruz ama en azından.
Bir de yani yollar çok iyi. Şu arabayla çok kötü bakıştık. Ha, kolum ağrıdı. Ben Kayadibi'ne ilk çıktığımda bana her yokuşun sonunda son bir yokuş falan diyorlardı. 15 yokuş daha çıkıyorduk sonra. Abi şu manzaraya bir bakın ya. Bir de şu manzaraya bakın.
Bora hadi kankam, son yokuş hadi.
Hadi anlat, konuş.
Abi ne konuşayım ya, bu ben aşırı sıkıldım, tamam mı? İyi ki de çıktık, çok yani şu manzarayı görmek o kadar huzur veriyor ki bana. Hem şehir hem orman, hani şehrimize bu kadar yakın bir orman olması da çok büyük avantaj. Bence biz de bunu değerlendiriyoruz. Birazcık yorulmuş olabiliriz ama. <laughs>
Ben hiç yorulmadım garip bir şekilde ama kolum çok ağrıyor, kapatıyorum, araba geliyor.
Bay bay. Değiller.
Devam ki.
Bisikletmiş. Merhaba.
Yok lan, çaptan değil yani.
İyi günler. Evet, bu arada bu formaların neden aynı olduğundan bahsedeyim çok ufak. Biliyorsunuz Çeşme Gran Fondo Kasım ayında düzenlenen her yıl bir yarış. Biz ona çarşamba akşam bisikletçileri grubuyla katıldığımız için kendileri bize birer tane forma.
Sonra Tekstil sponsorluğunda.
Sonra tekstil spor salonunun işte onlar birer tane forma armağan ettiler.
Strava sponsorluğumuzda.
Stravaları biz aldık. Ama Stravalar da güzel. Neyse, bir yokuş daha var. Şöyle kendimi nasıl gösteririm? Şöyle gösterir miyim? Çıkıyor muyuz?
Bu arada biz kaç videomuzda gözüktü mü hiç gözükmedi. Alp'le buraya koşuya gelmiştik yavaş tempo. Şuraya falan da tırmanmıştık. Merhaba. İşte burada da kaslı Doğaç ULUDAĞ. Bir sprintini görmüyoruz mu? Dur dur, karşıdan araba geliyor. Ya iyi ama yani sen de. Oha Doğaç.
Bazı yerler o kadar şey ki hani korkulukları bile böyle filmlerde yapıldığı gibi yapmışlar. Burada da Doğaç.
Beni mi çekiyorsun, kendini mi?
Sen burada da Doğaç ki. Ha.
Yorulduk. Bora.
Şuraya bak bak.
Kankam yukarı çıkınca taş kağıt makas oynuyoruz.
Ha. Evet.
Kaybeden buraya kadar tekrar iniyor çıkıyor.
Aa.
Hadi be.
Aa.
Hadi bir heyecan. Aa, korkaksın ya.
Kanka sen hep kazanıyorsun bir.
Taş kağıt makası mı?
Evet.
Biz kaç defa?
Dur Hannes dur. Abi şuraya bir bakın ya. Kamerada bizim gördüğümüz gibi gözükmüyor. Şimdi 3 tane hayvan gibi yokuş çıkacağız. Tahminen bir 7 dakika şeyde olmuş olacağız. Devam ki. Evet, burası çok güzel bir dere. Burası kışın donuyor falan. Biz böyle üstünde yürümüştük çok az. Burada bir Doğaç ke. Merhaba Doğaç ke. Merhaba Doğaç ke. Araç geliyor. Yanaklarını sallanıyor ke. Doğaç sevdiceği ke ile konuşuyor. Bugün
Benim doğum günüm.
yoruldum be.
Hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde.
Babamın öldüğü yaştayım.
Bugün benim doğum günüm. Kelimeler büyüyor ağzımda. Ya tabii ki.
Onun şeyi ke.
<laughs> Evet, tekrar merhaba. Saçlarımı açmaya karar verdim. Çıkmamız gereken yere kadar geldik şu an. KAYADİBİ köyünün bir tık üstündeyiz. Öyle şey güzel bir ortam diye böyle biraz daha çekelim dedik. Koyun seslerini. Koyun mu bunlar? Keçi.
Çan sesleri bunlar.
Aa, çan sesi de hani koyun mu keçi mi inek mi? Ne bu? İnek değil.
Keçi.
Keçi. Keçilerin arasında falan. Bir de
O Assetto Corsa oynuyor zaten.
biz burayı çok seviyoruz. Bu yolu. Çok güzel gözüküyor. Ve inmesi de çok zevkli. Hani böyle çok dik bir yokuş yok.
Ama çok uzun.
Ara bir yokuş var ama çok uzun. Hani saldığın an çok hızlanıyor.
Virajlı falan bir de çok güzel.
Evet. Burayı da çekeriz belki, bilmiyorum. Aksiyon kamerası olmadığı için zor. Böyle yani güzel, huzurlu şu an ortam. Ama şeyi çok isterdim, onu düşündüm. Şu an izliyoruz ya mesela, biz de izleyeceğiz. İşte sizler de izleyeceksiniz oturduğunuz yerden.
5-10 defa hatta izleyeceğim.
Böyle o yokuşları çıkarken ki hissettiklerimizi 1-2 saniye siz de hissedin çok isterdim. O böyle şey hani öyle bir his ki acı çekiyorsun ama acı çektiğin için mutlusun.
Zevk alıyorsun.
<laughs> Evet, aynen öyle. O yüzden hepinize şiddetle bisiklet sürmenizi tavsiye ediyorum. Yani aşırı genel olarak konuşmayla geçti bu video. Manzaralar falan çekeriz birazdan zaten. Yani çok bir olay olmadı ama sizlerle paylaşalım istedik. Evet.
Tabii ki her şey uzaktan gördüğünüz gibi olmuyor. Bu videoyu çekmek için 3 kere çıktık indik. Az önce indiğimiz yokuşu kesinlikle görmenizi isterdim. Sümüğüm uçtu havada. Doğaç ke.
Evet. 80'le indik. Ne düşünüyorsun? Ve
Daha bile fazla inerdik de çok rüzgar vardı ya.
evet, çok fazla rüzgar vardı.
Yani bu kadar rüzgar olmasa, bir de benim sayacım bozuk. Pili yok daha doğrusu.
Yani pili bitti.
Hani gazlar da muhtemelen daha hızlı inerdim ama sayacım pili olmadığı için ya çok da risk almak istemedim açıkçası. Rüzgar vardı çok ya. Öyle, sen ne düşünüyorsun, seni çekeyim. Bu Bora benden çok daha hızlı indi bu arada.
Asker. Ben yattım abi.
Ama ben tırstım ya.
Çevirdim çevirdim yattım. Ben de tırstım biraz. Bisikleti çünkü sola attı. Hatta bazen sol şeritten gittim. Ortadan yani.
Benim bir tane kaya dibinden inerken gidon şöyle oldu bak.
94 müydü?
Yok yok, o değil. Şimdi iniyorum ya, 80'le gidiyor mesela. Şöyle olmaya başladı gidon ve hani aşırı korkutucu bir şey o.
Şöyle oluyor.
Hani bir kırsan, anladın mı? Çok sıkıntı.
Çok faydalı. Bak ben sana bakıyorum, direkt boynumu böyle yapıyor. Rüzgar var ya.
Evet evet.
Hani böyle kafamı kaldığımda direkt bisikletin yavaşladığını hissettim. Böyle yaptım.
Evet evet. Aynen.
Keşke çekebilseydik ya.
Öyle. Evet, bizden bu kadar. İndik, şu an aşağıdayız. Evde çok yakın zaten, buradan hemen kaçacağız orayla, değil mi? Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atın, abone olun. Yapın bir şeyler işte.
Evde denemeyin.
<laughs> Evde denemeyin. Koronadan sakının. Kendinize çok dikkat edin. Başka?
1,5 metre.
Allah oğlum.
Lan SPD'm takılı, ben bir çekiyorum.
Salak adam, benim sola istediğim takıl. Ben düşüyordum aslında.
Mesela
Yapma.
görüşürüz.
Böyle şakalar da yapmayın birbirinize. Hadi görüşürüz. Tamam dayı, gidiyoruz ya.
Tamam.
Hadi hadi. Ah.